Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hiç çıkmadığım illerdeyim. Değişik illere geldim. Bir de buraların tadına baksın bakayım kızlar. Maşallah yaylım yeri bol burada. Daha çok gitmediğim iller var. Çok görmediğim iller var. Mesela bu depeyi aşınca arkada neyi var bilmiyorum. Yalnız domuz yuva edinmiş buraları. Buraları haşat etmiş domuz. Ee, bizim obanın içinde de girmediği yer kalmadı. Şu gördüğünüz evlerin bahçelerine hey yere girdi, hey yerlere. Bak mesela tam şu kameranın ortasında gözüken şu ekili yer, Ekrem amcamın yeri. Üç sefer girdi. Aşağıda bir sürü girdiği yerler var. Ondan sonra işte birinde dediler ki, işte biri dedi ki sesinden rahatsız oluyorum köpeklerin. Biri dedi ki e, ya bahçede iz oluyor. İşte ha şöyle olsa mesela gündüz gitse yatsa sulandığı zaman orası serin oluyor. Hayvan serin yer arıyor, sıcaktan gidiyor yatıyor. Biberi kırıyor, domatesi kırıyor, kabul ederim. Ama gece boşluyorum. Böyle serzenişler gelince hani komşu hakkı önemli bizde. Ben de tuttum, bağladım köpekleri. Ee, yanımda giderken ara ara boşluyordum işte. Ondan sonra e, işi bitince getir, geldiğinde bağlıyorum. Şey yapmıyordum. Şimdi de domuz girdi. Ekrem amcam uğraşıyor illa boşla diye. Yok boşlamam dedim. Gönlümü kırdınız, boşlamam. Boşlamayacağım da. Ondan sonra bir tane kaynımın bahçesiyle bir tane bizim bahçeye giremedi. Gir yanına her yere girdi. Bakıyorum. Tel örgüleri yırtmış yırtmış girmiş aşağısından. Ne var ne yok ürünleri. Hele Ekrem amcamın nohudu vardı. İpi de diktiydi nohut. Bak domuzun pisliği burada taze taze daha. Yani belki de buralardadır inşallah değildir de. Yanımda tüfeğim yok, bir şeyim yok. Nohutların küçücük küçücük sapı kalmış sadece yerde. Sıfırına yemiş toprağı. Yani toprağın sıfırından yemiş nohutları neredeyse. Ondan sonra diyorum ha, gönlüm kırıldı, boşlamam da bir daha. Ondan sonra bağlı duruyorlar. Ben uzak yerlere gideceğim zaman takıyorum turkununu, çıka diyorum, benimle geliyorlar. Ondan sonra getiriyorum turkunu, çözüyorum. Acık hamını assınlar şöyle diye. Turkunu çözüyorum, geri boşluyorum. Şeyi bağlıyorum. Öyle gün geçiriyor. Diyorum ama kalbimi kırdılar. Gayrı bundan sonra boşlamam.
Ee, sonra bura tarım alanı, yani bu hayvan, yani geçi varsa hani illaki şey de olacak. Köpek de olacak yanında. Bu kaçıncı duymam? Ee, mesela komşunun köpeğe girmiş, yetmiş altı tane oğlağı kırmış. yetmiş altı tane. Ben birinin ölümüne dayanamazken yetmiş altı tane ne demek ya? Yani burada emek var. Ee, geçen gün mesela başıboş köpekler girmiş. Ee, duman etmiş geçileri. Ee, sayısını unuttum şimdi, ne desem yalan olur. Yalan konuşmayı da sevmem. Sayısını unuttum ama bayağı bir zayiat vermiş geçilere. Yani kadın ağlıyordu. Yazık değil mi? Şimdi de hava bu bulanık. Görüyorsunuz havayı. Ama <clears throat> çobanın ne ölüsü, ne dirisi, ne düğünü, ne kışı, ne yazı, ne akşamı, ne sabahı. Çobanın bir şeysi olmuyor. Gördüğünüz gibi. Ee, yağmur atıştırmaya başladı. Kızlar gidek mi? E, iki gözümün çiçekleri. Kızlar gelin. Aşağı şu düzlüğe indireyim de düzlükten gitmesi kolay olur. Benim de taşlardan kaymamam gerekiyor. Hep taşlar yosunlu. Kayar eğer bir tarafımızı kırarsak al başına belayı. Kızlar geliyorsunuz mu? Aferin, söz dinleyen sizin zekanıza kurban olurum ben. Kadasını aldıklarım. Sizi yaradan Allah'a kurban olurum ben. Kızlar gelin diyorum, geliyorlar işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Yavaş yavaş inek. Güzel yağmur yağdı. Ondan sonra Adil diye arkadaş vardı, şöyle boyluk güzel bir yağmurluk verdi. Yağmurluk beni ıslanmadan korudu. Allah işine gücünü rast getirsin Adil'im. Cimşo'yla kar tanesi kapışıyor. Hadi Cimşo. <laughs> Güre güreşiyorlar. <coughs> Neyme? Görmüyor, Dubai gibi olmuşsun daha. <coughs> Her zaman her zaman arpam olur. <coughs> Sen ne örüyorsun? Sen ne örüyorsun? Bu benim arkadaşım. Oy. <laughs> Tak diye. <laughs> Yakup. Koca oğlan nerede? Lan ödüm koptu lan. Allah Allah. Sen ne arıyorsun ay yavrusu? Ne arıyorsun burada? Yatıyor mu burada? Lan diyorum ki peşimdeydi geleken. Ağır kanı gibi geliyordu peşimden diyorum. <laughs> Şu ayağa kalkıp vurdukları var ya, beni öldürüyor ya. <laughs> Şimdi belki aklınıza şey gelebilir arkadaşlar. Niye ayırt etmiyorsun deyin. Ayırt et, arkana dön yine. Sürüyü bile takip etmezler böyle güreşe başladıkları zaman. Ta arkada kalırlar. <laughs> Ben de izliyorum.
Cimşo, gücün yetmiyor mu Cimşo? <laughs> Uy. Lan nasıl kütür diyor lan. Ayrılın gari ya. Yoksa getiririm bak koca olanı buraya. O ayırır sizi. <laughs> Yok Cimşo yok. Yok Cimşo yok. <laughs> Hadi. <laughs> Kar tanesi dek getiremiyor. Cimşo iyi dek getiriyor da Kutti. Bundan doğuşu bitmez arkadaşlar. Yaylımımıza geri devam edek. Yaylımdan devam edek çekmeye.
Kavunu yedim, çerdeğini doğradım. Al, koca oğlan da fark etti. <laughs> Evet, koca oğlan geliyor. <laughs> Şapır şapır yiyor. Aha. Koca oğlan şimdi siler süpürür burayı. Kabuğunu da doğradım. Küçük küçük. <laughs> Anam. Acık da kabuğundan sıfırına kesmedim de acık etinden bıraktım. Kavunun ki dişlerine değsin bir şey yavrularımın diye. <laughs> Koca oğlan yerim seni. Şapır şapır şapır. <laughs> Öyle çerdekli kısmını bir yiyor. <laughs> Domris. <laughs> Şap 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 şap. Afiyet olsun benim bebelerime. Vallahi eve kaçarlardı aslında yağmur yağınca da. Otunu biçtirdiğim, çakıllı yer dediğim yerde dün bayağı budama yapmışlar ağaçları. Armudu, cevizi, bademi. İpi bir budama yapmışlar. Onda da yerdeki şeyleri aslında erken çekeceğim de geçilerin peşindeydim. Sis dağın ucunda ta yere indiydi, şuralara yakınlara indiydi. Ben de olur ha, kurt bulanık günü sever. Ben de çıkmak istemedim yukarılara. Ee, yok yukarılara derken şu, şu depiye çıktım bir tane işte. Depenin arkasındaydım şuranın. Değişik girdiği. Ondan sonra siz çökmeye başlayınca aşağıya indim. Korktum. Olur ha, kurt mut gelir şey der. O zaten ee, bakın şeyden belli olursa şu elektrik direğinin üst tarafında bak taşlık kayalık bir yer var. Orada kurdun olduğunu söylüyor bizim ee, koyuncu Metin var aşağıda. Yılların sekiz on senedir burada koyunculuk yapıyor işte. O biliyor neyin ne olduğunu burada. Bir de işte geçen on Seyfi'nin e, geçileri darmaduman eden kurt şu depenin arkasında, şuranın arkasında. İsmi neydi ya yerin? Unutuyorum ya. Yerlerin ismini unutuyorum ya. Yerleri biliyorum da isimlerini unutuyorum ya. Ee, bir de orada var. <coughs> Orayı iyice kanıtlandı gari. O taraf tepelere gidemez oldum korkudan. Çünkü gücün güç bela hayvan çoğaltmaya çalışıyorum. Yani bir de orada zayiat verirsek Allah'a esirgiye hiç işin içinden çıkamazdık.
Normalde yağmurda eve kaçarlardı. Dediğim gibi o ağaçları budamışlar. Bir gömüldüler ağaçlara. İşte ceviz, armut, badem, kayısı. Ondan sonra bunlara nasıl bir çullandılar. İyi yağmur tuttu. Gelin diyorum gelmiyorlar. Gelirlerdi normalde. Yağmur da bunlara engel olmadı. Ne diyeyim ne orayım. Bari bir ağacın altına sığındık. Bakın orada Adil din arkadaş. Hasan abi şunu ben giymiyorum, benim işime yaramıyor. Tam senin işine yarar dedi. Tam yerinde zamanında öyle bir getirdi ki. Ee, yoksa cımcılık olurdum. Ondan sonra da bir hastalanırdım. Zaten sabahla Yakup çıkarttı. Yağmur iyi tuttu. Kaçıp gelmişler. Aradan biraz zaman geçti. Yakup yine çıkarttı. Yine yağmur tuttu. Yine kaçıp geldiler. Normalde saat üç üç buçuk gibi çıkartıyordum işte ben. Ondan sonra üç üç buçuk gibi çıkartıyordum. Saat iki miydi neydi? Çıkarttım, hadi gelin hele dedim. Sizin karnınız doymadı, gelin bakayım dedim. Ondan sonra tekrardan ben çıkarttım. Tam işte depenin oradayken yağmur tuttu. Aşağı indim. Bunlar da gelmeyince ben de canıma minnet dedim vallahi. Şimdi yayıyorum. Yayılsınlar bak. Şu anda yağmur yağmıyor. İyi sis çoktuydu. Şu depeleri falan hep kapattıydı sis de. Bak hele aklıma gelmedi. Güzel manzaraydı. Çekseydim. Ee, paçalarımdan aşağısı görüyorsunuz arkadaşlar. Çobanın. Bu benim kombinim. Cizme. Ondan sonra şal var. Mavi yağmurluk. Mavi yağmurluk da cingir cingir. Vallahi kaybol uzaktan bulurlar.